Herkese merhabalar. Bir yayında yine birlikteyiz. Bir önceki yayınımızda Avrupa Savaşa Yakın başlığıyla biliyorsunuz Ukrayna Savaşı'nı ve Avrupa'da savaşa bakış açısını değerlendirmeye çalışmıştık. Gerçekten böyle, hani abartmak için söylemiyoruz. Bazı izleyicilerimiz belki dikkat çekmek için bak böyle başlık atıyor gibi yorumlar yapabilir ama öyle değil. Burada ne söylüyorsak bu söylediklerimizin hepsi Avrupa'da, Amerika'da konuşulan ve dile getirilen cümleler. Biz o cümleleri en özlü şekilde sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ha diyeceksiniz ki işte bazı izleyicilerimiz de çıkıyor diyor ki benim işte mahallemde, sokağımda bunlar konuşulmuyor. Şimdi Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun ki Amerika'da özellikle böyle bizim high politics dediğimiz, yani Türkçe'ye yüksek politika, mühim politika olarak çevirebileceğimiz konuları genellikle sokakta konuşmazlar. Çoğunlukla vatandaşların büyük kısmı bu konulardan uzaktır. Türkiye'de ise her konu her yerde konuşulur. Kahvelerde bile işte uluslararası ilişkilerden ekonomiye kadar her şey bir şekilde konuşulur. Batı'da ise bunlar uzmanlar arasında daha ziyade konuşulur. Dolayısıyla bu anlattıklarımız ağırlıklı olarak profesyoneller, siyasetçiler ve elitler arasında konuşulan konulardır. Bunu da hatırlatarak başlayalım. Avrupa neden savaşa yakın? Evvela bir hatırlatmayla başlayalım. NATO'nun 5. maddesini biliyorsunuz. Meşhur 5. madde. Bu maddeye göre bir NATO ülkesine birisi saldırır ise, mesela Estonya'ya biri saldırır ise bütün NATO üyeleri Estonya'yı korumakla mükelleftir. 32 devlet bir olurlar. Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için mantığı işler. Dolayısıyla Türkiye'ye bir saldırırsa Amerika'sı, Fransa'sı, Almanya'sı hepsinin Türkiye'nin yardımına koşması gerekir. Veya Fransa'ya biri saldırırsa Türkiye'nin de Fransa'nın yardımına koşması gerekir. Ve NATO ülkeleri bu maddeye çok güvenirler. Rusya Ukrayna'ya saldırdıktan sonra, Ukrayna Savaşı derinlik kazandıktan sonra bölgedeki ülkelerin hepsi kendisini NATO şemsiyesi altına aldılar. Yani Polonya evet korkuyor, endişe ediyor ama şunu biliyor. Eğer Rusya Polonya'ya saldırır ise arkasında 31 NATO ülkesi onu desteklemek için bekliyor. Bundan dolayıdır ki Rusya'nın Polonya'ya saldırmayacağını varsayarız. Böyle düşünülüyor. Bu madde bir güvence getiriyor mu? Getiriyor. Ama aynı zamanda ne getiriyor? Savaşı yayma veyahut da savaş çıkması ihtimalini artırma özelliği de getiriyor. Şimdi şöyle düşünün. Rusya ile Estonya arasında bir sorun var. Estonya dediğiniz küçücük bir ülke veya Letonya. Bunlar küçücük ülkeler.
Şimdi Rusya Estonya'dan bir karış toprak alsa veyahut da Estonya ile işte 100 Estonya askeriyle 100 Rus askeri çatışmaya girse ne olur? Bütün NATO'nun hepsi 32 üyesi birden savaşa mı girecek? Mesela Türkiye Estonya'ya Rusya saldırdı diye savaşa girmeye hazır mı? Veya Amerika Birleşik Devletleri'ni düşünün. Dünyanın süper gücü. Rusya Estonya'ya saldırdı. Küçük bir yer. Hepsini versen kimsenin ruhu duymaz. O kadar küçük bir yer. Bütün NATO bu savaşın içine girmiş oluyor. Bunu niye anlatıyorum? Hani Estonya'nın önemsiz bir yer olduğunu söylemek istemiyorum. Tam aksine çok stratejik bir lokasyondadır Estonya. Rusya açısından baktığınızda çok kıymetli bir yeri işgal eder Finlandiya Körfezi'nde. 5. madde, NATO'nun 5. maddesi hem ülkeleri koruyor ama diğer taraftan da bir Avrupa Savaşı, bir 3. Dünya Savaşı çıkması için de uygun bir zemin hazırlıyor. Şimdi Almanya Dış İstihbarat Birimi Başkanı konuştu, Bruno Kahl konuştu. Kahl'ın konuşmaları, dikkat çektiği noktalar bence çok çok önemli. Bruno Kahl diyor ki, eğer diyor Moskova hibrit savaşını yoğunlaştıracak olur ise NATO'nun 5. maddesi tetiklenir. Ne demek? Yani NATO'nun 5. maddesi devreye girer. Almanya Dış İstihbarat Birimi şefi ne demek istiyor? Hibrit savaş nedir? Mesela Rusların gelip Almanya'da bir depoyu havaya uçurması. İngiltere'de bir binada kundaklama yapması. Bunların sayısı artar ise, yoğunluğu artar ise, yani Rusya Almanya'ya, Avrupa'ya doğrudan bir savaş açmak yerine hibrit dediğimiz böyle asimetrik araçları da kullanarak böyle perde gerisinden bir savaş yapar ise bu da 5. maddeyi çalıştırabilir dedi Almanya Dış İstihbarat Birim Başkanı Kahl. Yani birdenbire kendimizi Rusya ile savaşta bulabiliriz. Çünkü 5. madde NATO üyelerinin hepsini kapsıyor biliyorsunuz. İkinci olarak Kahl diyor ki Rusya'nın askeri potansiyeli hızla artıyor. Rusya silahlanmaya büyük yatırım yapıyor. Ordusunu genişletiyor. Askeri potansiyelini büyütüyor. Büyütüyorsa büyütüyor. Ne olacak? Alman İstihbarat Başkanı diyor ki Rusya böyle askeri gücünü artırmaya devam eder ise bu NATO ile Rusya arasında doğrudan bir karşılaşma, yani çarpışma ihtimalinin artması demektir. Oraya doğru gidiyoruz diyor Kahl. Ve Alman istihbaratının hesaplamalarına göre Rusya 2030 yılına kadar, yani önümüzdeki 5 yıl içerisinde NATO'ya toptan saldıracak bir güce kavuşacak. Alman istihbaratı hesaplamış ve şunu bulmuş. Bugün diyorlar Rusya Avrupa'ya, NATO'ya Doğrudan bir saldırı yapmak istemez. Henüz o güçte değiller. Ancak diyorlar 5 yıl içerisinde, en geç 5 yıl içerisinde bu güce ulaşacaklar. Zaten Alman ordusu hesaplamaları da bu yöndeydi. Almanya Savunma Bakanı daha önceki bir konuşmasında 2030 yılına kadar Rusya ile NATO arasında, Avrupa arasında bir savaş beklediğini, tahmin ettiğini söylemişti. Benzeri şekilde İsveç olsun, Finlandiya olsun, bunların savunma bakanları, genelkurmay başkanları da önümüzdeki 3 yıl ile 5 yıl arasında Rusya ile NATO arasında bir savaşın kaçınılmaz olduğunu ve Rus ordularının kendilerine saldıracağını, bu nedenle şimdiden hazırlığa geçilmesi gerektiğini ifade etmişlerdi, iddia etmişlerdi. Bu arada şunu da hatırlatalım. Reuters'te bir haber çıktı geçtiğimiz gün ve Reuters'in haberine göre 5 önemli istihbarat yetkilisi konuşmuş ve bu istihbarat yetkilileri, 5'i de Amerikalı, Rusya'nın nükleer silah kullanma ihtimalini yüksek görmüyorlar. Onların görüşlerine göre Putin hala blöf yapıyor. Yani Amerika tırmandırıyor, Putin de tırmandırabilmek için ona bir cevap olsun diye işte nükleer tehditte bulunuyor veyahut da Oreşnik füzesini fırlatması örneğinde gördüğümüz gibi çok etkileyici bir füzeyi Ukrayna tarafına atarak güç gösterisinde bulunuyor. Ancak Amerikan istihbaratı diyor ki bu hareketler, bu konuşmalar aslında sizi rahatlatmalı, içinizi rahatlatmalı. Putin şov yapıyor, tırmandırıyor. Yani boş geçmek istemiyor. Amerika bir şey yapınca ben de bir şey yaptım demek için bunları yapıyor. Yoksa nükleer silah falan kullanacağı yok. Şu an için böyle bir ihtimali oldukça düşük görüyoruz diyor Amerikalı istihbaratçılar. Peki gerçekten böyle mi? İşin açıkçası benim şahsi görüşüm bu yönde değil. Yani Rusların elinde nükleer silahlar var. Bunları rampaya koydular. Bunlarla tatbikat yaptılar. Bunlara atabilecek füzelerden bir tanesini, Oreşnik'i fırlattılar. Başarıyla gitti, Ukrayna üzerine düştü. Ve Ruslar diyor ki biz bunu kullanırız. Amerikalılar diyor ki yani gülüp geçiyorlar, yok kullanamazsınız. Bu işler böyle olmaz. Hani bu bir kere kullanılır, ondan sonra geri dönüşü de olmaz. Elbette Rusların ilk tercihi nükleer silah kullanmak olmaz. Çünkü bunun çok ağır bedelleri var. Psikolojik bedelleri var, siyasi bedelleri var, başka bedelleri de var. Karşı taraf da bunu kullanabilir vesaire. Ama nükleer silahların da kademeleri var. Mesela taktik nükleer silahlar. Rusya'nın Ukrayna'da taktik nükleer silah kullanma ihtimali var. Tabii onun karşısında da batılı güçler diyor ki Rusya böyle bir şey yaparsa biz de Ukrayna'ya taktik nükleer silah veririz. Sonuçta bir şey yapıyorsan karşı tarafta benzeriyle sana karşılık verir. Rusya da diyor ki eğer Ukrayna'ya nükleer silah verirseniz Ben o zaman sizi de düşmanım sayarım, size de nükleer silahla karşılık veririm. Şimdi Rusya çok fazla tehditte bulunuyor. Çok tehditte bulununca hani bu tür şeyler biraz yalama olur ve kanıksanmaya başlanır. Batı'nın kanıksadığı kanaatindeyim. Yani Rusya'nın attığı o Oreşnik füzesi Batı'nın fikirlerini değiştirmiş gibi görünmüyor. Batı Rusya'nın nükleer tehditlerinden korkmuş gibi durmuyor. Tam aksine Batı'da, İngiltere'de, Fransa'da, Amerika'da Rusya'ya karşı daha cüretkar politikalar, yöntemler geliştirilmesi gerektiğini düşünenler şu anda coşmuş vaziyette. Masa, yani perde gerisinden böyle gizli toplantılarda hep bunları dile getiriyorlar. İşte Rusya'yı işgal edelimden Ukrayna'ya asker gönderelime veyahut da Ukrayna'ya kendimiz asker göndermesek bile özel paralı asker gönderelim, lejyonerler gönderelim diyenler, Ukrayna'ya Amerikalılar, İngilizler, Fransızlar kendi teknik personelini şu anda zaten göndermeye hazırlanıyor. Yani oraya gidecekler, onlar silahları, füzeleri, mühimmatı vesaire tamir edecekler. Bunun için daha önce kendi teknik personellerini göndermiyorlardı. Silahları kendi ülkelerinde tamir etmeyi tercih ediyorlardı. Şu anda nedense bir cesaret alma durumu söz konusu. Şimdi biz dönelim Alman istihbarat şefinin sözlerine, Bruno Kahl'ın sözlerine. Kahl diyor ki Rusya'nın batıya karşı 3 seçeneği var. Bu seçeneklerden birisi malum olduğu üzere konvansiyonel savaş, geleneksel savaş. İkincisi nükleer savaş. Üçüncüsü ise hibrit savaş. Hibrit nedir? Hibrit asimetrik araçlarında kullanılmasıyla, farklı yöntemlerin kullanılmasıyla Batı'ya zarar verilmesi. Şimdi Kahl'a göre bu hibrit savaşın unsurları siber saldırılar. İkincisi sabotajlar. Üçüncüsü insansız hava araçlarıyla Batı hedeflerine saldırılması. Ve dördüncüsü düzensiz göç. Yani Avrupa düzenini bozabilecek, sosyal yapısını bozabilecek çok sayıda Asyalı, Afrikalı göçmenin kaçak yollardan teşvik edilip Avrupa topraklarına sokulması. Özellikle diyor Kahl, insansız hava araçları konusunda Ruslar ustalaştı, uzmanlaştı. Ukrayna Savaşı'nda müthiş tecrübe edindiler ve bunu bizim aleyhimize kullanabilirler. Son günlerde Batı istihbaratına göre İngiltere'de, Almanya'da, İsveç'te ve değişik Avrupa ülkelerinde patlamalar yaşanıyor. Yangınlar çıkıyor. İzah edilemeyecek şeyler. Mesela Baltık Denizi'nde kablolar kopuyor. İletişim kabloları, doğalgaz kabloları kopuyor. İnternet kesiliyor veya depolar havaya uçuyor. Ve bunların arkasında böyle gizemli kişiler olduğu tahmin ediliyor. Bulamıyorsunuz. Adam bir tanesi diyor ki mesela Londra'da depoyu yakmış, kundaklamış. Ya diyor bana diyor biri para verdi diyor. Git şurayı yak dedi. Havaya uçur dedi. Ben de gittim orayı yaktım diyor.
Kimdi bu? Bilmiyorum. Yani tanıyor musun? Tanımıyorum. Bana diyor iyi para verdi. Ben de gittim yaptım. O depoya bakıyorsunuz. Deponun içerisinde Ukrayna savaşına gönderilecek mühimmatlar ve silahlar var. Yani bunun arkasında Rusların olduğu belli diyor o zaman da İngiliz istihbaratçıları. Benzeri olaylarla çokça Batı'da karşılaşmaya başladık. Yani son bir yıldır, 1,5 yıldır durum böyle ve Avrupalılar ciddi ciddi endişe ediyorlar. Çünkü bu saldırıların sayısı artar ise İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da yaşam kilitlenebilir. Çok kritik binalar havaya uçabilir. En son Litvanya'da, Vilnius'ta DHL firmasının bir kargo uçağı düştü. Böyle kameraların önünde bildiğiniz uçak yere vurdu, düştü. Şimdi hemen akıllara ne geldi? Rusya geldi. Acaba bu uçağı Rusya mı düşürdü diye. Çünkü olaydan hemen öncesinde DHL'in Almanya depolarında ve İngiltere'deki depolarında anlamsız patlamalar olmuştu. Böyle masaj aletlerinin içerisinde patlayıcılar yerleştirilmiş, havaya uçtu. Şimdi Rusların bunu artıracağı ve Fransa ile İngiltere ile doğrudan savaşamayacağı için Almanya ile Rusların hibrit yöntemlerle, dolaylı yöntemlerle bu saldırıları gerçekleştireceği söyleniyor. Benzeri saldırıların yoğunluklu olarak Finlandiya'da ve İsveç gibi ülkelerde de yaşanması bekleniyor. Şimdi Alman istihbarat şefi ne diyor? Eğer diyor Rusya bu tarz saldırıları sürdürür ve yoğunluk kazanırsa bu saldırılarda 5. maddenin, NATO'nun meşhur 5. maddesinin çalışmasına yol açabilir. Yani ne demek çalışmasına? NATO ile Rusya bir savaşa girebilir. Zaten istihbarat şefine göre NATO ile Rusya'nın kafa kafaya gelmesi 10 yıl içinde olacak bir şey değil. Onun tahmini bu en fazla 5 yıl içerisinde olacak bir şey. 2030 yılına kadar NATO ile Rusya'nın bir büyük savaşa gireceğini, mutlaka bir savaşa gireceğini düşünüyor Almanya Dış İstihbarat Birimi Şefi Kahl. Benzeri uyarılar başkalarından da geliyor. Mesela NATO'nun önemli yöneticilerinden Hollandalı Amiral Rob Bauer konuştu ve o da dedi ki Rusya'ya karşı ve Çin'e karşı üretim ve dağıtım hatlarını ayarlamamız gerekiyor. Bütün ekonomimizi, üretimimizi buna göre yapmamız gerekiyor. Avrupalı şirketler, batılı devletler Çin ve Rusya ile savaşacak şekilde buna göre bütün üretimlerini, dağıtımlarını, lojistiğini, hatlarını yeniden kurmak zorunda diyor. NATO'nun önemli yöneticilerinden Amiral Bauer. Hollandalı amirala göre tıpkı Rusya gibi Çin de doğal kaynak hakimiyetini Batı'ya karşı kullanacak. Amiral diyor ki Rusya bize karşı gazı ve petrolü kullandı. Hani bu konuda benim farklı görüşlerim var ama yani ona göre Rusya Gazprom'u bir silah gibi kullandı. Ve Hollandalı amiral Çin'in aynı şeyi nadir elementlerde yapabileceğini söylüyor. Amirale göre Çin dünyadaki bütün nadir element üretiminin %60'ını gerçekleştiriyor. Nadir elementlerin işlenmesinde ise Çin'in payı %90'ı aşıyor. İşte diyor Hollandalı amiral, Çin bunu Batı'ya karşı kullanacak. Rusya tecrübesinden ders almamız gerekiyor. Böyle Çin'i saf bir şekilde beklemememiz gerekiyor ve hazırlık yapmamız gerekiyor. Ekonomimizi şimdiden savaşa göre hazırlamamız gerekir diyor NATO yöneticisi Hollandalı amiral. Son olarak Almanya Savunma Bakanı biliyorsunuz konuştu, Pistorious, ve Almanya Savunma Bakanı dedi ki Almanya olarak savaşa hazırlanmamız gerekiyor. Sığınak yapmamız gerekiyor, orduyu büyütmemiz gerekiyor, silah almamız gerekiyor. Ekonomiyi bir savaşa göre yeniden dizayn etmemiz gerekiyor. Avrupa uzun vadeli bir tehditle karşı karşıya. Böyle bu yıl sürecek, önümüzdeki yıl bitecek bir süreçten bahsetmiyoruz diyor Pistorious. Alman bakana göre Almanya ve bütün Avrupa Rusya ile savaşacak. Bu kaçınılmaz gibi görünüyor. Alman bakan diyor ki Rusya uzun zamandır tamamen topyekün bir savaş ekonomisi kurdu. Savaş ekonomisine geçti. Rusya Avrupa Birliği'nin tamamının ürettiği silahın, mühimmatın tamamını 3 ayda üretebiliyor. Avrupa Birliği'nin bir yılda ürettiğini Rusya 3 ayda üretiyor. Yani 4 misli daha fazlasını üretiyor Rusya Avrupa Birliği ile kıyaslandığında. Ve Alman bakan diyor ki Ukrayna Savaşı artık bölgesel bir savaş değil. Bölgesel bir savaş olma hüviyetinden çıktı. Zaten Putin de ne demişti? Ukrayna Savaşı küresel karakteri olan bir savaşa döndü demişti. Alman bakan da aynı şeyi söylüyor ve Pistorius şunu söylüyor. Güvenliğimiz kırılgan. Almanya savaşa hazırlanmalı. Savaş kapasitesine daha fazla yatırım yapmamız gerekiyor. Sığınak yapmamız gerekiyor. Silah vesaire mühimmat üretmemiz gerekiyor diyor Alman bakan. Şimdi bu konuşmaları aldığımızda işte Alman bakan, istihbarat şefi veya NATO yöneticisi Buna başka başka örnekleri de ekleyebilirsiniz. Neredeyse Avrupa'da savaşın yaklaştığına dair uyarıda bulunmayan general kalmadı gibi bir şey. Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı kalmadı gibi bir şey. Avrupa'da herkes bir şeyleri bekliyor. Bir şeyler yaklaşıyor. Maalesef ki maalesef Ukrayna'daki savaş bütün kıtayı tehdit edecek bir şekilde fokurduyor, kaynıyor. Ve Amerika'dan da ümit verici haberler gelmiyor. Trump'ın gelip savaşı bitireceği, ortalığı durultacağı yönündeki beklentiler boş çıkmışa benziyor. 2025 yılında da Ukrayna Savaşı devam edecekmiş gibi görünüyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki yayınımızda buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.